Geçtiğimiz sezon partner kulübü Chelsea'den Strasbourg'a kiralanan Dorde Petrovic, Fransız takımının gelecek sezon Avrupa Konferans Ligi'ne katılmasında önemli rol oynadı. Sezonun en iyi oyuncusu seçilen Petrovic, bu yaz Chelsea'ye geri döndü, ancak Londra kulübü onu kadroda düşünmüyor. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda götürülmeyen yirmi beş yaşındaki kaleci Premier Lig'de yeni bir yuva buldu. İlk on birde oynama isteği ağır bastı. The Athletic'e göre Galatasaray'ın da istediği Petrovic Bournemouth'a transfer olmaya hazırlanıyor. Chelsea'ye yirmi dokuz milyon euro ödenecek. Sırp Yıldız beş yıllık sözleşme imzalamadan önce sağlık kontrolünden geçti. Bournemouth, Kepa Arrizabalaga'nın ardından yeni bir bir numaralı kaleci arayışına girmişti. Petrovic, Strasbourg'daki başarılı sezonunun ardından ilk on birde forma giymek istiyordu. Chelsea'nin satmaktan başka seçeneği yoktu.